Burada böyle bir sınırlandırma yok. İşin açıkçası Türkiye olarak gelişmiş olan anlaşmalı kurumlarımız, akreditasyonu gerçekleşmiş kurumlarımız, kalifiye iş gücümüz, bilgi birikimimiz, fiyat konusundaki uygunluğumuz açısından, sağlık turizmi açısından Türkiye son derece iyi bir destinasyon. Dolayısıyla bizi tercih edecek insanların daha fazla olacağını biliyoruz. Bu konuda dediğim gibi bir sınırlandırma yok. Pek çok uzman ekibimiz hizmetlerini yerine getirmekte. Diş hekimi, kardiyovasküler hastalıklar, estetik, saç ekimi, Brezilya poposu gibi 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 pek çok alanda hizmet verebiliyoruz.